Orman meyveli soslu pamuk prenses pasta. Karıştırma kabına yumurta ve şekeri ilave edip krem rengi alana dek çırpıyoruz. Daha sonra sıvı yağını, yoğurdu, unu ve kabartma tozu vanilyayı da ilave edip tekrardan çırpıyoruz. Margarinle yağlamış olduğumuz tart kalıbına harcımızı ilave edip önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 25 dakika kadar pişiriyoruz. Kremamız için tencereye sütü ve yumurta sarısını, nişastayı, unu ve şekeri de ilave edip kaynayana dek karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine vanilyayı ilave ediyoruz. 5 dakika sonra içerisine labneyi de ilave edip tekrardan karıştırıyoruz. Kekimizi sütle ıslatıp hazırlamış olduğumuz kremayı üzerine yayıyoruz. Meyveli sos için bir paket meyveli sosa yarım su bardağını biraz geçkin yani 75 milim kadar su ilave edip kaynayana dek karıştırıyoruz. Daha sonra buzdolabında bekletmiş olduğumuz kremalı kekin üzerine bir kaşık yardımıyla yayıyoruz. Afiyet olsun.